Zıp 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 zıp. Evet, ben uçan arabaları çıkardım. Hey, ama sen uçmuyorsun.
Hey, ama sen uçmuyorsun. Sana kanat bağlamadık ama sen de şey yapacak. Hayır. Bana kanat bağlamadınız. Ben nasıl uçayım?
O zaman sana kanat bağlayalım. Evet, sana kanat bağladık. 10, 9, 8,
Bana kanat bağlamayın. Ben kendi halimde memnunum. Ben kendi halimde memnunum. Ben karada gitmek istiyorum.
1, 0.
İyi söyledim mi? He?
Sen.
Bunda öyle mi diyeceğim?
Evet, video çekiyorum.
Çekiyor musun? Söylüyor musun?
Şimdi.
Ah, ah, ben size kanat takmayın dedim. Ben havada uçuyorum. Tekerlerim havada, gövdem havada. Bak hele bak, nerelere gidiyorum. Ah ah, elimdeyken onun tadını çıkarayım. Uçuyorum, uçuyorum. Bakın gördünüz mü? Ah kanatlarım, kanatlarım kırılmasın. Ah rüzgar geldi. Ah ben yönümü değişeyim. Ah uçuyorum. Uçmak ne kadar güzelmiş. Uçmak çok güzelmiş. Ah uçuyorum. Tamam, tamam, tamam. Yere inmek istemem artık. Ben göklerde gezeceğim. Yıldızlara gideceğim. Aya gideceğim. Mars'a selam vereceğim.
Hey, fare geldi ve bu işi bozmaya geldi.
Fare niye geliyorsun? Fare sen uçabilir misin? Bana kanat taktılar. Ben Ah fare ah, benim kanatlarımı niye yedin?
Şimdi.
Gidip peynir yiyeydin. Niye kanatlarımı yedin? Ben yeryüzüne inmek zorunda kaldım. Ben gökyüzünde memnundum. Havada uçtum. Kelebeklere selam verdim.
Şimdi.
Ben bundan sonra kelebek gibi uçmak için tramboline basıp havalanacağım, uçacağım. Sonra yere kaç.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bunları kırmıştık. Arkadaşlar, şimdi bunlardan çalışmaya. Ben küçük beyaz sabun. Squeeze, squeeze, squish. Squeeze, squeeze, squish. Squeeze, squeeze, squish. Peynir serbest bırakıldığından beri çadıra giremiyoruz. Ne yapacağız? Üf, çıkarın beni buradan. Ben çürük peynir değilim. Peynir. Çıkmasaydım daha iyi olurdu.
Şimdi biz ultra yüksek zıplaya topla sabun arayışına çıkacağız. Sabunu bulacağız ve fareyi yıkayacağız. Çünkü fare çok pis. Hayır, beni yıkamayacaksınız. Şurada bir sabun görüyorum. Sabun git. Git kötü sabun. <sighs> Ne yapıyorsun ya? Deli misin sen? Git. Ah. Dıt dıt dıt. Seni gidi fare seni. Burada çok pis birini görüyorum. Hı, hı, hı. Yeter artık. Hı, hı, hı. De gelmez. Neyse ki biz sabun bulduk. Fare. Yıkanmaktan kaçamazsın. Niyeymiş? Çünkü biz sabun bulduk. Gel buraya. Kaçabilirim. Hopala. Oradan düşersen. Bayıldı. Hemen yıkayalım şunu. Tamam, yıkandı. Fare, şimdi sen hamster oldun. Hamster mi? Olamaz. Şaka şaka. Sadece yıkadık seni. Ben pis bir hayvan olmak istiyorum. Ben pis bir hayvan istiyorum. Bölüm sonu şarkısı. Ben X roketim. Ben X roketim. Peynirin içinde yüzüyorum. Tü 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 tü. Küçük beyaz sabunlar.